Selamünaleyküm. Eskihisar'dan Topçular vapuruna bindim bayramın 3. günü. Bursa'ya gitme niyetim vardı. Orhan Gazi'nin 5 kilometre çıkışta motor yolda kaldı. Neyse, oradan bir motorcu arkadaş geçiyordu. Ondan yardım istedim. Orhan Gazi'ye çektik motorumuzu. Honda Dio. Motorcu da çok kendini methetti ilk başta tabii. Hiçbir şekilde marş almıyordu. Hiçbir ses hareket yok. Her tarafı söktü, aküyü söktü, işte sökülecek bütün her yeri söktü. Bulamadı adam. Neyse, ben ertesi gün bir şekilde getirdim mahalleye. Mahalledeki motorcu arkadaş bu yan kapağı söktü. Maalesef ki kayış kopmuş. Aklınızda bulunsun. Kayış koptuğunda bunda marş dinamosu olmadığı için hiçbir şekilde hareket gelmiyor motordan. Yani yolda kalırsanız ilk bakacağınız yer kayış olmalı.